Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size yumuşacık bir poğaça tarifi vereceğim. Malzemelerimize geçersek 2 tane yumurtanın akı, 4 yemek kaşığı şeker, 1 yemek kaşığı tuz, 2 tane yumurtanın sarısı, bunu üzerine sürmek için ayırdım. 1 su bardağı sıvı yağ, 1 su bardağı ılık su, 1 su bardağı ılık süt, 5,5-6 su bardağı kadar un, 1 paket kuru maya, İçi için de kaşar peyniri kullanacağım. Malzemelerimizi yoğurmaya geçebiliriz. Evet, şimdi ununu da yavaş yavaş ekleyip yoğurmaya başlayabiliriz. Kaşık yardımıyla bir süre daha karıştıracağız. Tuzumuzu da ekledim. Evet, hamurumuzu masada yoğurmaya devam edeceğiz. Biraz altına un serpeceğim. Şöyle hamurumuzu dökeceğiz. Bu arada ben 6 su bardağı un kullandım. Onu da söylemek istiyorum. Şöyle birazcık un serpeleyip hamurumuzu masada yoğurmaya devam edeceğiz. Evet, hamurumuzu 6-7 dakika kadar yoğurdum. Şimdi kabıma biraz un serptim. Mayalandırma yapacağız. Şöyle. Yaklaşık 1,5 saat kadar hamurumuzu mayalandıracağız. Evet, hamurumuzu jelatinle kapladım. Üzerine bir de örtü örtüp 1,5 saat kadar bekleteceğiz. Mayalandıracağız. Evet, hamurumuz mayalandı. Şimdi üzerini açabiliriz. Çünkü biraz da tepsi mayası yapacağız.
Evet, 20 tane bezeye ayırdım hamurumu. Şöyle açıyoruz. Şöyle bohça şeklinde kıvıracağız. Daha sonra da elimizle şekil verip tepsiye koyacağız. Evet, poğaçalarımızı bir yarım saat kadar da tepside mayalandırma yapacağız. Ben bu işlemi fırında yapmak istiyorum. Tepsi mayalama işlemimiz de bitti. Şimdi üzerlerine yumurta süreceğim. Şöyle birkaç damla da yağ gezdireceğim. Şöyle yavaş yavaş kabarığını almadan poğaçalarımı Fırınımı 185 derecelik ayarda ısıttım. Şimdi poğaçalarımı fırına koyabilirim. 25 dakika kadar da pişireceğiz. Poğaçalarımız pişti. Şimdi alabiliriz. Poğaçalarımız pişti. Yumuşaklığını göstermek istiyorum size. Şöyle. Poğaçalarımız pişti, hazır. Videomu beğendiyseniz lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Afiyet olsun.